T Y T denemelerinin çözümüne devam ediyoruz. İkinci denemedeyiz. İlk sorumuz. T, X, Y, Z maddelerinin on beş santigrat derecede bir atmosferdeki kütle ve hacimleri tabloda verilmiştir. Tablo ikideki bazı maddelerin on beş santigrat derece ve bir A T M'de öz kütleleri verilmiştir. Buna göre tablo ikiye bakarak X, Y, Z maddelerin adı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Öz kütle maddelerin ayırt edici özelliğidir. M bölü V ile hesaplanır. X'i hesapladığımızda D X arkadaşlar bakıyor yüze bölünüyor. on dokuz nokta üç gelir. Y'yi hesapladığımızda bölüyoruz, bakın burada yedi nokta sekiz gelir. Z'yi hesapladığımızda o da sıfır nokta sekiz çıkıyor. Hesaplayıp görebilirsiniz. on dokuz nokta üç altın, yedi nokta sekiz demir, sıfır nokta sekiz alkol. O halde cevap A seçeneği olur. Evet arkadaşlar, ikinci sorudayız. K L cisimlerinin konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre K L cisimleri aynı yönde hareket etmektedir. K cisminin sürati L cisminin süratinden küçüktür. K-, hareket süresince K L cisimleri arasındaki uzaklık azalmıştır. Konum zaman grafiğine baktığımızda K sıfırdan X konumuna gitmiş. Yani artı yönde hareket etmiş. L eksi konumdan sıfıra doğru, daha sonra da artı x'e doğru hareket etmiş ki bu aynı yönde gidiyor demektir. Bir doğru. Süratine bakalım. K'mız bakın x kadar yol aldı. Ne kadar sürede? T sürede. L'miz ne kadar yol aldı? iki x kadar yol aldı. O da aynı T sürede. O halde K'nın sürati daha küçüktür. Bu da doğru. Hareket süresince K L cisimler arasındaki uzaklık azalmıştır. Başlangıçta aralarında x kadar mesafe vardı. T süre sonra aynı konuma geldiklerine göre aradaki mesafe gitgide azalmaktadır. Bu da doğru. Cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar. Buradaki E seçeneğini işaretliyoruz. Üçüncü sorudayız. Başlangıçta sıvı halde olan ve sıvı hızı, ısı hızı sabit bir ısıtıcıyla ısıtılan maddenin ısıya bağlı sıcaklık değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir diyor arkadaşlar.
Sıvı bir madde bir kez hal değiştirir, daha sonra gaza dönüştürür. Bu madde iki kere, kere hal değiştirmiş. Çünkü iki kere sıcaklığı sabit kalmış. O, o halde maddemiz saf değil, karışımdır. İlkinde bakın ilk sıcaklığın sabit kaldığında maddenin biri buharlaşarak ortamdan ayrılmış. Kalan maddenin tekrar sıcaklığı artmış. Sonra o kaynamaya başlamış. O da buharlaşma, buhar, hal değiştirmiş. Bakın sıcaklığı değişmiş. O halde madde karışımdır ifadesi doğru. Birinin kaynama sıcaklığı T'dir, diğerinki iki T'dir. Bu da doğru. Bir maddelerden birinin kaynama sıcaklığı üç T'dir diyor. Hayır, iki T olması gerekir. Bu yanlış. Cevabımız C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, dördüncü sorudayız. İç direnci önemsiz bir üretece özdeş dirençler şekil birdeki gibi bağlandığında üreteçten geçen akım şiddeti I bir. Şekil ikideki gibi bağlandığında üreteçten geçen akım şiddeti I iki ve şekil üçteki gibi bağlandığında da akım şiddeti I üç olmaktadır. Buna göre akım şiddetleri arasındaki ilişki nedir? Birinci şekilde dirençlerimiz birbirine paralel, o halde eşdeğer direncimiz R bölü ikidir. R bölü iki iken arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapalım. V eşittir I çarpı R olsun. Eğer R yarıya düşerse akım iki I olur. Bunu biz kabul ediyoruz. Böyle alıyoruz. Şimdi buraya baktık. Yine burada eşdeğer R bölü iki. O halde akımımız iki I. Buraya baktığımızda R eş iki R arkadaşlar. Bakın şu denklemimizde biz buna I iken, R iken, V iken böyle bir denklem kurduk. iki R olunca I'mız da I bölü ikiye düşer. Buradaki akım değeri çünkü çarptığımızda şunu yani I çarpı R'yi vermesi lazım. Ne oldu burada? Gördüğünüz gibi I üç eşit bir ve iki, I üç küçük, bir ve iki de eşit çıkar. Cevap B seçeneği olur. Beşinci sorudayız. Aynı maddeden yapılmış eşit yükseklikte kesit alanları A ve iki A olan K L cisimlerinin şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Düzgün maddelerde, bakın düzgün türdeş, türdeş maddelerde, düzgün derken de silindir, prizma gibi maddeleri kastediyoruz. Yani taban alanıyla te, tavanı aynı olacak, genişlemeyecek, daralmayacak. Bu tür katı maddelerde de basıncı H, D, G ile hesaplayabiliyoruz. Yükseklik aynı, yoğunluk da aynı, aynı maddeden yapılmış, o halde basınçlar eşit.
Dayanıklılık yükseklikle orantılıydı. Yükseklikleri aynı. Aynı cins maddeden yapıldığı için de dayanıklılıkları aynı. K'nın kütlesi L'den küçüktür. Evet, hacmi küçük olduğu için kütlesi de küçük olacaktır. Çünkü D eşittir M bölü V'den M'i çekerseniz D çarpı V olur. Hacmi küçükse kütlesi de küçüktür. Bu da doğru. Cevap E seçeneği olur. Evet, altıncı sorudayız. <clears throat> Eşit kare bölme düzleme bir düzlem bir düzleme bir düzlem ayna ve X cismi şekildeki gibi yerleştirilmiş. Düzlem aynaya K, L, M ve N noktalarından bakan gözlemcilerden hangileri cismi tam olarak görebilir? Bu işte şu demek, X cismi kimin görüş alanına giriyor? L, N'den görüş alanını bulalım arkadaşlar. Bakın köşegen, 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 köşegen burada. Ve buraya gönderiyorum bakın. Bu da zaten kesinlikle dışarıdan gidecek. Bakın şuradan iki birim gidiyor ya. Kesinlikle bakın şuradan görüyorsunuz. iki birim gitti. N görür. Yazıyorum bir yere. Şimdi burayı silelim. Karışmasın arkadaşlar. Tekrar yapacağım. Farklı renk de yapmadım. K'dan gönderiyorum bakın. K'dan buraya bir ışın gönderdim. Nereden geldi? iki birim öteden geldi. iki birim öteden gidecek. Şuradan gitti. Buraya gönderdim. Bu zaten bakın böyle e, geniş açıyla geldiği için K'da kesinlikle görür. Evet, e, sırada L'ye geldik arkadaşlar. L'ye bakalım. L buraya gönderdim. Uç taraflarına gönderiyorum dikkat ederseniz. Buradan da yansıdı bakın. Şuradan gidecek aynen bir birim ötesinden. K buraya gönderdim. Köşegen, köşegen, köşegen. Ve tam bakın uçtan gitti. Evet, kurtardı. L de görüyor arkadaşlar. Peki M ne yapar? Bakın. Zaten şıklarda K, L, M yok ama yine görelim. Dördü bir arada yok. K'dan buraya bak. M'den buraya gönderdim. Kendi üzerinden yansıdı. Buraya gönderdim bakın buraya. Gönderdiğimde iki birim öteden şuradan geçmesi lazım. Aa, bakın. Görüyor musunuz? Tam ortasından geçecek şuradan. X'in yarısını görüyor. Tamamını görmesini tam olarak görmek istiyoruz. M olmuyor. Yani K, L ve N. K, L, N yani A seçeneğimiz doğru olacaktır. Evet arkadaşlar, yedinci sorudayız. Yerçekimi ivmesinin G on metre bölü saniye kare olduğu ortamda M iki kilogram kütleli bir cisme büyüklüğü otuz Newton olan bir kuvvet düşey olarak yukarı yönde şekildeki gibi uygulanmaktadır. Buna göre bu cisim için yani yargılardan hangileri doğru? Cismin ağırlığı yirmi Newton. Bizim uyguladığımız kuvvet otuz Newton. F net eşittir on Newton. F net M A'ya eşit olmak zorunda. Dolayısıyla burada on, iki, A eşittir beş.
İvmeyi sormuyor ama bir ivme bulabiliyorsam düzgün hızlanır demektir bu. Birincisi doğru. Yukarı yönde olduğunu nereden anladık? otuz Newton daha büyük bir kuvvet olduğu için. Potansiyel enerjisi artar. Elbette yukarı çıkıyor. Kinetik enerjisi artar. Hız arttığı için bu da doğru. Cevap E seçeneği olur arkadaşlar.
Aşağıda formülleri verilen bileşiklerden hangisinin geleneksel adı yukarıda verilenler arasında e, yoktur diyor. Evet, burada şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman hayatımızda kimya konusunda hatırlıyoruz. E, geleneksel. E, kezzap formülü neydi? H N O üç. Zaç yağı H iki S O dört. Göz taşı bakır sülfat olarak biliyorduk. Bakır iki sülfat. Kireç kaymağı, sönmemiş kireç, kalsiyum oksit. Kireç kaymağı da kalsiyum klorit olması lazım. Bakıyoruz şimdi bunlarda hangileri var? E, bakır sülfat var. Var. Nitrik asit var. Var. Dolayısıyla tuz ruhu yoktur. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Katı, sıvı ve gaz olduğu bilinen X, Y, Z maddeleri ile ilgili bilgiler aşağıdadır. Buna göre bu maddeler aşağıda verilenlerden hangisindeki gibi olabilir diyor. Genleşme, katsayısı ve esneklik ayırt edici özelliktir. E, genleşme biliyoruz ki arkadaşlar katı ve sıvılar için ayırt edicidir. Esneklik ise esneyen madde katıdır. O halde X'in katı olduğuna karar veriyoruz. Y için genleşme katsayısı e, ayırt edici özellik değildir diyor. O zaman e, gazlar hepsi aynı oranda genleştiği için genleşmeyi ayırt edici özellik olarak kullanamıyoruz. Z için esneklik katsayısı ayırt edici özellik değildir. E, Z için esneklik, esneklik e, o zaman bu da Z'de sıvı olabilir. Ayırt edici olamaması için. Doğru cevabımız X katı, Y sıvı, pardon, e, Y gaz olacak, Z de sıvı olacak. O zaman X katı, şunları eledik. Y ne yapacak? Gaz olacak. O zaman şunu da eledik. Doğru cevabımız B seçeneği olur.
X, Y, Z elementlerinden X hidrojen olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur? E, atom numaralarına baktığımız zaman bunlar ardışık. Eğer bu hidrojense atom numarası bir. E, o zaman bu helyumdur. Şu da lityumdur. O halde Y iki A grubunda alır, yer alır diyor. Y, hayır. Bu sekiz A grubunda soy gazdır. Y'nin değerlik elektron sayısı ikidir. Evet, helyumun iki tane elektronu vardı son katmanda. Değerlik elektron sayısı ikidir. Bu doğru. Z alkali metaldir. Lityum yazarsak elektron dizilimini. İkinci katman bir A grubunda olduğu için özel adı alkali metallerdir. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olur. Yukarıda verilen Lewis formüllerinden hangileri yanlıştır diyor. Şöyle baktığımız zaman e, sodyum klorür iyonik bir katıdır. İyonik katılarda sodyumun elektron dizilimi iki sekiz birdir. Son katmandaki elektron verdiği için artı yüklü bir katyon oluşacak. E, burada da klor iki sekiz yedi olduğu için son katmanında yedi elektron var. Bir elektron alacak ve eksi yüklü olacak. Dolayısıyla e, sodyum klorürün Lewis gösterimi böyle olması lazım. O yüzden yanlış. Oksijen diflorüre baktığımız zaman burada oksijen ametal, flor ametal, her ikisi de elektronlarını ortaklaşa kullanarak ikisi oktete ulaşmış. Bu doğru. E, karbona bakıyoruz. Karbon da ametal, oksijen de ametal. Her ikisi de en yakın soy gaz olan neona benzeyecek. Her ikisi de oktete ulaşacak. Bakıyoruz her birinde sekizer tane elektron var. Bu da doğrudur. A seçeneği yanlıştır. Doğru cevap A. Yukarıda görülen X, Y çözeltileri karıştırıldığında nötrleşme tepkimesi gerçekleşiyor ve Z çözeltisi oluşuyor. Buna göre aşağıdakilerin hangisi doğru olamaz? X ve Y nötralleşme tepkimesi veriyor ve Z oluşuyorsa bu bir asit baz tepkimesidir. Dolayısıyla X ve Y asit ya da bazlardan bir tanesi olacak. X asit çözeltisidir. Olabilir. Y baz çözeltisi olabilir. Olabilir. X ve Y'den tuz oluşmuştur. Nötralleşme tepkimelerinde tuz ve su açığa çıkacaktır. O zaman bu da doğrudur. X ve Y çözeltiler turnusol boyasını etki etmez. X ve Y çözeltisi asit baz çözeltileri olur. Asit baz çözeltileri turnusolu ya kırmızı ya da maviye boyayacaktır. Bu yanlış. X, Y, Z çözeltileri elektrolittir. Evet, asit baz çözeltileri oluşacak. Tuz çözeltisi elektrik akımı iletir. Yani elektrolittir. Doğru. D seçeneği burada hatalıdır.
Evet, tepkimesi ile ilgili olarak yargılarının hangileri doğrudur deniliyor. Şöyle baktığımız zaman e, sulu çözelti içerisinde kurşun iki nitrat ve sodyum sülfür karıştırılmış ve ürünler tarafında kurşun iki sülfür çökmüş. Sodyum nitrat çözeltisi de çözeltinin içerisinde de serbest iyonlar halinde bulunmaktadır. Dolayısıyla asit baz tepkimesi de bu ifade yanlış olur. Burada asit baz söz konusu değil. Çözülme çökelme tepkimesi, evet, iki tane suyun içerisinde çözülmüş madde var ve bir tarafta da ürünler tarafında da katı oluşumu, yani çökelek oluşumu söz konusu. Dolayısıyla burada çözülme ve çökelme tepkimeleri vardır. Net iyon denklemi sodyum ve nitrat şeklindedir. Hayır, bu olmaz. Net iyon denkleminde burada arkadaşlar biliyoruz ki tepkimeni ismine uygun olarak çökelmeyi ifade eden iyonların e, verdiği tepkime net iyon denklemimiz olacaktır. Dolayısıyla doğrusu kurşun iki sülfür olması lazım. Bu da hatalıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir karışımın bileşenlerini ayırmak için suda çözülüyor. Süzgeçten geçirildiğinde süzgeç üzerine katı bir madde toplanıyor. Süzüntü ısıtıldığında kabın dibinde katı bir madde kalıyor. Buna göre karışım ayırma işlemiyle aşağıdaki verilen yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi e, karışım en az iki katıdan oluşuyor. Şöyle açıklamış olalım. E, burada demek ki iki katı var. Öyle anlıyor. Suda çözdüğümüz zaman bir tanesi demek ki çöküyor ya da yüzeyde yüzüyor. Bir tanesi de ne yapıyor? Çözücü maddenin içerisinde homojen dağılıyor, çözelti oluşuyor. Dolayısıyla iki katıdan oluşuyor. Doğru. Ayırma işlemi sırasında özütleme işlemi uygulanmıştır. Evet, burada ne yapıyorduk? Ee, su ilavesiyle ne yapıyor? Bir madde çözünüyor. Yani karışımın içerisinden suya özütleniyor. Bu da doğrudur. Ayırma işlemi sırasında tanecik büyüklüğüne yararlanmıştır. Süzme işlemi yapıldığına göre demek ki e, suda çözünen madde süzgeçten geçerken diğer madde, diğer katı ne yapıyor? Süzgeç kağıdında kalıyor. Yani bir süzme işlemi var burada. Tanecik büyüklüğünden faydalandık. Evet. Ayırma işlemi sırasında kaynama noktasından farkına yer almıştır. Bakıyoruz. E, süzüntü ısıtıldığında diyor, kabın dibine katı bir madde kalıyor. Dolayısıyla suda çözülmüş olan madde uçup gidemiyor. Su buharlaşıyor. Geriye bize e, çözülmüş madde kalıyor. Dolayısıyla burada kaynatma işleminden faydalanmıştır. Karışım suyla karıştırılan çözelti oluşmuştur. Karışım suyla karıştırıldığında çözelti E, oluşuyor ancak e, tamamı çözelti oluşmuyor. Bir iki fazla bir süspansiyon da meydana geliyor. E, sadece e, karışım söz konusu olmaz. O zaman cevabımız burada E seçeneği hatalı olmuş olur.
İşaretli azot içeren bir besi ortamında çoğaltılan bakterilerde oluşan aşağıdaki moleküllerden hangisinde işaretli azota rastlanmaz? Şimdi bakteride besi ortamına tabi işaretli azot konulmuş. Normalde azot, doğadaki azot, azot on dörtlüdür. Biz deney ortamında, laboratuvar ortamında izotop hale getirebiliyoruz. Bu normal azot. İşaretli dediğimiz azotlarda ise atom ağırlığı değiştirilerek, nötron sayısı değiştirilerek azot on beş yapılmaktadır. Böylece bu işaretli azotun hangi moleküllerin yapısına girdiğini takip edebiliyoruz. Bu amaçla yapılan bir deneyden bahsediliyor. Bir defa bakteride biz işaretli azotu görebilmemiz için, bir molekülün yapısında buna rastlayabilmemiz için bu molekülün yapısında azot bulunması gerekir. Bakın şimdi. Protein amino asitlerden oluşur. Amino asitlerin yapısında ne var? Amino asitlerin yapısında amino grubu var ve dolayısıyla burada azot var. D N A nükleotitlerden oluşur. Nükleotitlerin yapısında ne var? Organik baz var. Organik bazların yapısında azot olduğu için olmaz. R N A da aynı şekilde. A T P adenozin trifosfat. Adenin organik bazı var. Adeninin yapısında burada yine ne vardır? Azot vardır. Dolayısıyla A T P olmaz. Cevabımız glikojen olacak. Çünkü glikojen bir polisakkarittir. Polisakkaritlerin yapısında azot bulunmaz. Bakterilerin depo polisakkariti glikojendir. Cevabımız E'dir. Yukarıda verilenlerden hangileri tüm difüzyon çeşitleri için ortaktır? Enzim ve taşıyıcı proteinin kullanılması. Difüzyon çeşitlerinden kolaylaştırılmış difüzyonda enzim ve taşıyıcı protein kullanılır. Diğer difüzyon çeşitlerinde kullanılmaz. Basit difüzyon, e, hakeza e, baktığımız zaman difüzyon türleri içerisinde e, basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon kıyas ettiğimiz zaman basit difüzyonda olmadığını, kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı protein ve enzimlerin kullanıldığını görürüz. Moleküllerin çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama taşınması, yani molekülün yoğunluk farkıyla yer değiştirmesi bütün difüzyon çeşitlerinde ortak bir durumdur. Moleküller daima difüzyonda yoğunluğunun fazla olduğu yerden yoğunluğunun az olduğu tarafa doğru hareket ederler. Taşınma sırasında enerji harcanmaması, Bu da ortak özellik. Burada bakınız şuna dikkat edelim. Enerji harcanmamadan kastedilen durum hücrenin kendi enerjisini kullanmamasıdır. Difüzyonda moleküller kendi kinetik enerjisiyle yer değiştirirler. Ekstradan hücre bu olay için enerji A T P harcamaz. Dolayısıyla bu özellik de bütün difüzyon çeşitlerinde ortaktır. Cevabımız iki ve üç olup B şıkkıdır. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri iki canlının aynı türden olduğunu kesin olarak söyleyebilmemiz için gereklidir? Şimdi bazı canlılar çiftleşebilir. Bu onların aynı tür olduğunu göstermez. Mesela at ile eşeğin yavrusu katırdır. Katır kısırdır. At ile eşek aynı tür değildir. Bir benzer iki canlının e, ortak bir tür olabilmesi için eşleşip kısır olmayan yavrular oluşturması gerekir. Bunu ifade eden öncül burada verimli döl oluşturmalarıdır. Yani kısır olmayan yavrular meydana getirme özelliğidir. Aynı kromozom sayısına sahip olma kesinlikle böyle bir gösterge olamaz. Bir türün bireyleri arasında farklı kromozom sayısı görebildiğimiz gibi farklı türlerin kromozom sayıları da aynı olabilir. Örneğin siyah moli balığı ile insan kromozom sayısı kırk altıdır ama farklı türlerdir. Veya bal arılarında dişi arılar otuz iki, erkek bal arıları on altı kromozom taşır. Demek ki böyle bir durum bir gösterge olamaz. Benzer genleri bulundurmaları bakteriden insana kadar benzer genler bulunmaktadır. Benzerlik, genlerdeki benzerlik her zaman az ya da çok mevcuttur. Dolayısıyla kesin buradan yola çıkarak kesin iki tür aynıdır diyemeyiz benzer genlere sahip olmasından dolayı. Burada kesin olan ifade yalnızca iki olup cevabımız B'dir. İnsanlarda kromozom sayısı ana, anormalliklerinin tespitinde kullanılan karyotip analizi uygulaması hücre döngüsünün hangi evrelerinde, evresinde gerçekleştirilir? Burada öncelikle şunu bir e, hatırlayalım. Karyotip analizi nedir? Karyotip analizi şudur. E, hücre bölünmesi sırasında, hücrenin hayat devrinde e, kromozomların fotoğraflanıp e, homologlar bir araya getirilerek kromozomların şeklinin ve sayısının analiz edildiği bir yöntemdir. Yani homolog kromozomlar böyle fotoğraflandıktan sonra kesilerek bir araya getirilir. Bakın diyelim ki bir canlının homolog kromozomları böyle ne yapılmış? Fotoğraflanmış, bir araya getirilmiş bakın. E, ve bunlar inceleniyor. Parça kaybı var mı? Parça kaybı var mı? D N A miktarı değişmiş mi? E, bu incelemelere bakılarak e, kromozom sayısı anormallikleri var mı? Tespit edilmeye çalışılıyor. E, böyle bir uygulamada fotoğraflamanın iyi yapılabilmesi için kromozom fotoğraflarının kromozomların en iyi gözüktüğü evreyi seçmek lazım. Kromozomların en iyi gözüktüğü evre ise metafaz evresidir. Çünkü metafaz evresinde Kromozomlar, kardeş kromozomlar ekvatoryal düzlemde düzenli olarak dizilim gösterirler. Cevabımız B'dir. Bir kromozom üzerinde bulunan yukarıdaki yapıları büyükten küçüğe doğru sıralarsak dördüncü sırada hangisi yer alır? Evet, büyükten küçüğe sıralayalım. En büyük olan D N A'dır. D N A'nın alt birimi gendir. Genin alt birimi biraz daha aşağı indiğimiz zaman evet, koddur. Her genetik kod üç nükleotitten meydana gelir. Onun alt birimi nükleotittir. Burada verilen timin nükleotit diyebiliriz. Ve onun daha küçük birimi de e, nedir? Bazdır. Adenin bazı verilen. Adenin bazı. Şimdi büyükten küçüğe sıraladık. Bizden ne isteniyor? Dördüncüsü isteniyor. Dördüncü ne buradaki sıralamamızda? Timin nükleotit. Peki timin nükleotit burada kaçıncı? Baktığımız zaman evet, e, on dokuzda timinin üç nolu e, sırada olduğunu görüyoruz. Öyleyse cevabımız ne olacak? on dokuzuncu sorumuzda cevabımız C olacak. Hava kirliliğindeki artışa bağlı olarak yeryüzüne yakın bölgelerde ozon gazı miktarı artar. Buna ozon kirliliği denir. Ozon kirliliği sonucu verilenlerden hangileri gözlenir? Evet, küresel ısınmayı azaltıcı yönde etki eder. İnsanda solunum hastalıklarına neden olur. Bitkilerde yapraklanmanın gecikmesine neden olabilir. E, şimdi ozon kirliliği soluduğumuz atmosfer katmanında meydana gelen bir kirliliktir ve ozon gazı zehirli bir gazdır. Küresel ısınmayı doğrudan etkilemez. E, azaltıcı yönde en azından etkisi olmaz. Artırıcı yönde bir miktar ısıyı belki tutabilir. E, olumsuz etkilemez, bunu ters yönde etki meydana getirmez. İnsanda solunum sistemi hastalıklarına neden olur. Doğru, çünkü zehirli bir gazdır. Bu ifade doğrudur. Yapraklarda da yapraklanmanın geciklenmesine ve şekil bozukluklarına neden olabilmektedir. Çünkü bitkiler içinde toksik etki gösteren bir gazdır ozon gazı. Cevabımız bundan dolayı iki ve üç oldu, B şıkkı olmalıdır.